Emekli maaşlarına yapılan %42.35'lik artışla birlikte bankalar promosyon yarışına girdi.
Müşterisini kaybetmek istemeyen bankalar promosyon miktarını yükseltti.
Halkbank, Gaziantep Üniversitesi ile promosyon anlaşması yaptı ve çalışanlara tek seferde 34.300 TL verme kararı alarak promosyon ödemesinde rekor kırdı. Türkiye'nin gündemine yerleşen emekli promosyon tartışması sürerken, emekliye en düşük rakamı veren Halk Bankası, bir kamu kurum maaş promosyonu ihalesinde rekor kırdı. Banka 34.300 lira promosyon ile Türkiye'de bugüne kadar verilen en yüksek rakamı ödeyecek. Gaziantep Üniversitesi'nde çalışan yaklaşık 5291 sağlık personeline tek seferde ödenecek olan 34.300 liralık maaş promosyon ihalesi yapıldı. İhale sonucuna göre Halk Bankası 34.300 lira promosyon ücretini 15 Eylül'de tek seferde sağlık çalışanlarının hesaplarına aktaracak. Öte yandan Türkiye'de maaş promosyonunda rekor kıran Halk Bankası, halen emeklilere 3 yıllığına 750 lira veriyor. Özel bankaların 7500 lira verdiği maaş promosyonunu arttırıp arttırmayacağı konusunda belirsizlik sürüyor. Kamu bankaları arasında bulunan Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası şu anda 750 TL promosyon ödemesi yapıyor ve bu rakam 8000 liraya kadar promosyon ödemesi yapan özel bankaların çok fazla gerisinde kaldı. Kamu bankalarının da bu rekabete girmesiyle yarış daha da hız kazanacak.
SSK, Bağkur, Emekli Sandığı mensubu emekliyle dul ve yetim aylığı alan vatandaş banka promosyonlarından yararlanabiliyor.
Kampanyalardan faydalanmak isteyen emeklilerin maaş aldıkları bankaya güncelleme talebiyle başvurmaları gerekiyor. Örneğin geçen yıl 3 yıllık sözleşmeyle 1500 lira promosyon alan emekli, güncelleme istediği takdirde alacağı 5500 liralık promosyon ücretinden bu rakam düşülüyor. Geri kalan 4000 lira ise emeklinin hesabına yatırılıyor. Bankasını değiştirmek isteyenler de promosyonun kalan miktarını ödemek kaydıyla değişiklik yapabiliyor. Ziraat Bankası 1500 liranın altında emekli aylığı alanlara 500, 1500-2500 lira arasında emekli aylığı alanlara 625, 2500 lira ve üzerinde emekli aylığı alanlara 750 lira tutarında promosyon veriyor. Yapı Kredi, maaşı 1500 liraya kadar olanlara 3500, 1500-2500 lira arasında olanlara 4250, 2500 liranın üzerinde olanlara da 5000 lira nakit promosyon ödüyor. İş Bankası maaşı 1500 liradan düşük olanlara 3500, 1500-2500 lira arası olanlara 4250, 2500 ve üzerinde olanlara 5000 lira promosyon veriyor.
Garanti BBVA ve ING ise 1500 liraya kadar emekli maaşı alanlara 3500, 1500-2500 lira arasında emekli maaşı alanlara 4250, 2500 lira ve üzerinde maaş alanlara ise 5000 lira nakit promosyon ödemesi yapıyor.
Haydi şimdi Serap, maaşını taşı hadi promosyonu kap.
Haydi şimdi sen de SGK emekli maaşını Akbank'a taşı, 7500 TL'ye varan ödül kazan.
Hükümetin emekli maaşlarına getirdiği %42,35'lik artış sonrası bankalarda yüksek promosyon yarışına girdi. Bankalar emekli maaşı 1500 liraya kadar olanlara 3500 lira, 1500-2500 lira arası olanlara 4250 lira, maaşı 2500 lira ve üzerine ise 5000 lira nakit promosyon bedeli ödüyor. Diğer ödemelerle birlikte de bu rakamlar 6500 liraya kadar çıkıyor. Daha önceden yeni müşterileri için promosyon imkanı sunan bankalar, son zamlar sonrası mevcut müşterisini kaybetmemek için promosyonları güncelliyor. Buna göre promosyonu düşük kalan emeklinin müşterisi olduğu bankaya başvurması yeterli olacak. Bankalar müşterinin talep etmesi halinde promosyon rakamını güncelleyecek. Yapılacak yeni güncellemeyle 2021'de 3 yıllık sözleşmeyle 1500 lira promosyon alan emeklinin alacağı 5000 liralık promosyon ücretinden bu rakam düşülecek ve hesabına 4000 lira promosyon yatacak.
3600 liralık bir prim için anlaştım 3 yıllığına, 2 yılı geçti, daha 1 yıl var. 1 yıl boyunca benim maaşım artmış olarak bankaya aktarılmasına rağmen ben eski bedeli alacağım. Hayır, ben bozarım bunu derim. Arttırmazsanız başka bankadan teklif alır ve oraya taşıyabilirim.
3 yıllık sözleşmesinin bitmesine az bir zaman kalanlarınsa güncelleme yapması avantajlı görünmüyor.
Pek çok banka emeklilere ulaşıyor ve maaşınızı bize taşıyın diyor. Ancak emeklilerin kendi bankaları ise promosyon yarışında sessiz kalıyor. Peki emekli böyle bir durumda kaldığında ne yapması lazım? İzleyelim.
Mutlaka maaş aldıkları bankaya müracaat edip o promosyonun yenilenmesini istesinler.
Emekliye Temmuz zammı geldi, bankalar promosyon yarışına girdi. Emekliler günde pek çok kez farklı bankalar tarafından aranıyor. Bu durum soru işaretlerini de beraberinde getiriyor. Peki emekli cazip bulduğu bankaya nasıl geçebilir?
Şunu bilmesi lazım. Emekli dilediği zaman o yaptığı sözleşmeyi feshedebilir. Bu banka için geçerli değil. Ama emekli, ben 3 yıllık sözleşme yaptım. 3 yıl boyunca maaşımı oradan alacağım için bir prim de aldım oradan. Bir para ödediler bana diye çekinmesin. Ödenen parayı iade eder. Kullandığı kaldığı aylar kadar, örneğin örnekleyecek olursak 36 ay kalmaya 3600 lira almış. 24 ay kalmış. Geride kalan 12 ay kalmadan ayrılıyorsa, maaşını başka yere taşıyorsa 12 ayın karşılığı olan 1200 lirayı iade eder.
Ve dilediği bankaya taşıyabilir.
Peki promosyon yarışında emeklinin kendi bankası sessiz kalıyorsa emekli ne yapmalı?
Araştıracak emekli. Kendi bankasıyla görüşecek, ne teklif ediyorsun gitmemem için? Örneğin bana 4000 verdiler. Öbür banka 5000 verirse ben yarın kapatır öbür tarafa taşırım. Yani emeklinin böyle bir hakkı var.
Uzmanların emeklilere tavsiyesi ise en uygun teklif neyse onu değerlendirmeleri.
Rekabet ortamı içerisinde emekliye verilebilecek en yüksek ücret hangi bankadan verilirse emekli bunu araştırsın, alsın.
Bankasını değiştirmek isteyen emekliler seçeceği bankanın ATM'sinden, internet bankacılığından veya şubesinden işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Mevcut bankasında 3 seneyi doldurmamış emekliler çıkış yapmak için ücret farkını verip hesabını kapatabiliyor. Müşterisini kaybetmek istemeyen bankalar promosyon miktarını yükseltti. Daha önce 1500 lira emekli maaşı alan kişi 3500 lira promosyon alıyordu. 1500 ve 2500 lira arasında emekli maaşı alanlara 4250 lira ödeme yapılıyordu. Şimdi en düşük emekli maaşı 3500 lira olduğu için verilecek promosyonlarda 5000 lira ve üzerine yükseldi. Promosyon sürecinde teklif gelmeyen emeklilerin maaşını aldığı bankaya güncelleme talebiyle başvurması gerekiyor.
Bu yarış o kadar hızlandı ki emeklilerin kafaları karışmaya başladı.
Evet.
Sadece rakamlar konuşuluyor. Mesela bir banka diyor ki ben 2500 lira veriyorum. İçine bir bakıyorsun diyor ki 10 tane bana emekli getirirsen vereceğim.
Şart koyuyor.
Gibi. Ya da benim işte bazı ürünlerimi kullanırsan vereceğim. İşte kredi kartı kullanırsan ya da benden bir otomatik fatura ödeme talimatı verirsen getireceğim. O yüzden emeklilerimiz sadece rakama bakmasınlar.
İçeriye baksınlar.
Gittiklerinde içine mutlaka baksınlar, şartlara baksınlar ve sonra imza atsınlar. İmza attıktan sonra 3 yıl kendinizi o bankaya bağlamış oluyorsunuz. Ha, bu yarış iyi mi? Tabii ki iyi. Rekabet her zaman kime kazandırır? Hem rekabet edenlere kazandırır hem de tüketiciye kazandırır. Dolayısıyla rekabet olsun, emeklilerimiz kazansın.